Merhaba. Vembu Backup and Disaster Recovery yazılımının bugünkü sürümünde Storage Pool ekleyeceğiz. Önceki videolarda yedekleme yazılımımızı Windows sunucu üzerine kurduğumuz için e, N A S cihazımızı iSCSI Target olarak ekleyeceğiz. O yüzden kontrol panele gidiyoruz. Kontrol panelde iSCSI Initiator yazılımını çalıştırıyoruz. İlk kez çalıştırdığımız için bize servisin otomatik olması ve start durumda olması gerektiğini bildiren bir uyarı veriyor. O yüzden Yes butonuna basıyoruz. Bu şekilde bir uyarı verirse servisler ekranımızdan Microsoft iSCSI Initiator servisini Properties, Automatic, Apply diyerek tekrar başlatıp Yes diyoruz. iSCSI Initiator özelliklerinde Discovery kısmında N A S cihazımızın I P adresini Discovery Portal kısmında yazacağız. Daha sonra Targets kısmında otomatik olarak bulunan target'ı Connect diyoruz. OK diyoruz. Şu an Vembu iSCSI target'ımız Connect durumda. Onu OK deyip çıkabiliriz. Daha sonra disk yönetiminden buraya gelen iSCSI diskimizi online'a çekiyoruz ve initialize ediyoruz. Bu bir boot diski olmayacağı için G P T olarak initialize edeceğim. Initialize ettikten sonra New Simple Volume diyorum. Next, next. Bir harf ataması yapıyorum. Vembu B D R diyelim adımıza. Finish dedikten sonra diskimiz bilgisayarda kullanıma hazır hale geliyor. Şu ekranlarımızdan çıkıyoruz.
Dashboard'u yenilediğimiz zaman mevcut job'larımız, storage kotalarımız ve backup isimlerimiz burada gözüküyor. Management kısmından storage pool'a geliyorum. Burada V sürücüsü altında gelmiş olduğunu görüyorum. Burada storage pool eklememiz gerekiyor. Kullanılacak pool'lar olarak. Ekle diyorum. Burada storage'ı tanımlayacak bir isim belirtiyoruz. Ve kullanmak istediğimiz diski buradan seçiyoruz. Boşluk karakterine izin vermiyor. Storage'ımızı ekledikten sonra burada storage'ımızın doluluk oranını, storage'ın aktif veya pasif olduğunu, default olduğunu burada görebiliyorsunuz. Şurada edit butonuna basarak da bu pool'un içerisindeki hangi diskleri kullanmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.